İlkokul çağındaki çocukların Türk büyüklerini tanımaları, onlardan ilham almaları nedeniyle Tarih Yazan Çocuklar projesi başlatıldı. Erzurum Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan proje Karayazı ilçesinde de hayata geçirildi. Bu kapsamda ilçede tören düzenlendi. Tarih Yazan Çocuklar projesi Erzurum genelinde birçok etkinliklerle devam ediyor. Proje kapsamında Karayazı ilçesinde bulunan 151 okulda kitap ağaçları kuruldu. Düzenlenen açılış töreninde çocuklar çeşitli etkinlikler sergiledi. Tiyatro gösterileri yapıldı, şiirler okundu.
Mehmet Akif Ersoy kazanılacak ödülün çocuk
Karayazı Kaymakamı Muammer Sarıdoğan projenin önemine vurgu yaptı.
Bu projeyle beraber tarihimizde tarihe mal olan kahramanlarımızı, Türk kahramanlarımızı hem iyi tanıyıp gelecek nesillere aktarma noktasında çocuklarımızı bilinçlendirme hareketi olarak gördük. Şimdi bu projeyle beraber çocuklarımız, minik yavrularımız tarihimizdeki kahramanlarımızı en iyi şekilde tanıyacaklar, bilecekler, özümseyecekler ve bunları yaşantılarına nakşedecekler adeta. Ve bu tarihteki bizim kahramanlarımız bunlar için en büyük rol model olacaklar.